Ben demiyorum, küçük Dalyan bura diyor, ben demiyorum.
Öncelikle bizim mahalleye hoş geldiniz. Öncelikle bizim mahalleye hoş geldiniz.
Sizin emeklerinizle seçilmiş insanlarız. Size hizmet etmek için uğraşıyoruz. Tabii sadece bu köyümüz değil, bütün köylere gidiyoruz. Amacımız köylerin hem refah seviyesini yükseltmek hem de köylerdeki bu hijyendir, sudur, kanalizasyondur, ana yollardır. Bütün bu sorunu çözmek için yapıyoruz.
Geçen Antakya ilk defa
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah.
İnşallah dediğin gibi olur.
Sabredin.
İnşallah.
Başlıyoruz, bitireceğiz, Allah sabır.
İnşallah dediğin gibi olur inşallah.
Hanımlar da çek bizi. O sonundaki rahatlık için hepimiz biraz meşakkat çekeceğiz. Hem çoktandır sizi görmüyoruz, gelemiyoruz bu pandemiden dolayı. Hem de bu müjdeyi vermek için dedik bir ziyaret edelim. Ayrım ayrım yapmadan çalışıyoruz. Evet. Sizin kızdığınız şeylere biz de kızıyoruz, ayrım yapmıyoruz.
Onu kapattık. İki gözlü bir köprü var. Oradan geçirseniz çok şahane olur.
Hadi çok teşekkür ederim. Aleyküm, selam aleyküm.
Selamünaleyküm.
Selam aleyküm cümleten arkadaşlar.
Evet başkanım.
Şimdi başlıyoruz kanalizasyona. Onu %20 kapsamında yapacağız.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım Lütfü Savaş Başkanıma sizlerin adına hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiler bizlere. Allah razı olsun hepinizden. Biz Narlıca için başkanımız bizi şereflendirdi.
Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Muhtarımıza da bu güzide topluluğu bizim için topladığı için teşekkür ediyoruz. Ve kendi mahallesine hizmet etme arzusundan memnunuz. Allah razı olsun. Ve arkadaşlarımız da elinden geldiğince destek veriyor. Şu anda 15 mahallemizde, hatta çoğu büyük mahallelerimizde kanalizasyona başlıyoruz. Sizin bu geri kalan %20'lik kısmını da onların içerisinde eriteceğiz. Onlarla birlikte çözeceğiz.
6-7 ay önce geldim buraya. Büyük bir, yine aynı şekilde çok büyük bir toplantı yaptık sağ olsun muhtarımıza. Allah ondan bin defa.
Yo, bir deyim yani, ben demiyorum.
9 yaşından beri idolüm <laughs> Büyükşehir Belediye Başkanı arkadaşlar.
Bazı sokaklara girilmiyor başkanım.
Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Gelene güveç, şöyle şöyle bir şey bak.
Bunu Feysa at. Evet.
Kasım'ı
Evet. De tutun hadi beraber tutarız hadi.
Genel müdürüm. Gel. Gel. Gel.
Hadi hayırlı uğurlu olsun, hayırlı hizmetler olsun inşallah.
Hayırlı. Rabbim hayırlı hizmetler yapmayı nasip etsin inşallah.
Emeği geçenlerden de Allah razı olsun.
Gel muhtarım gel.
Yok yok.